Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. Ee, yirmi dört Mayıs Çarşamba günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, bugün sizlere yedi tane maç seçtim. Hafta içi olmasına rağmen bülten güzel. Ben de aralarından seçtiğim maçları e, sizlere aktaracağım. Şimdi maçlara geçmeden önce sizlere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Telegram grubumuza kesinlikle gelmesi, gel, gelmelisiniz. Konuşamadım, kusura bakmayın. <clears throat> Neden? E, paylaştığımız canlılar, paylaştığımız kombinler, paylaştığımız Excel maçları e, tek bunlarla kal- kalmıyor. Yaptığımız rollingler e, falan. Yani bunlar için kesinlikle Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Size çok fazla katkı sağlayacaktır. Zaten gördüğünüz gibi az önce verdiğim bir tane kupon vardı maçlar başlamadan önce. Çin Ligi'ne oynanacak karşılaşmalar. İkisi de ilk yarıdan bize kazandırdı. Siz de kazanmak istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Hem aşağıya açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına bıraktım. Grubumuza gelebilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde kapattık. Gelelim on bin'e. Canlar, on bin zaten videonun sonunda linki var. Ee, en alt açıklamalarda da yorumlarda da linki var. Kesinlikle çok rahat bir şekilde güvenle e, bahis alabilirsiniz. E, güvencesi de benim. Telegram'dan zaten herhangi bir sıkıntınız olduğunuzda direkt bana ulaşın. E, bütün haklarınızı ben zaten sonuna kadar savunurum. Bir T L'nizi bile hiçbir yerde bırakmam. Onu da söyleyeyim ki zaten e, benim böyle bir şey yapmama gerek kalmıyor. E, sağ olsunlar, yatırım, çekim konusunda hiçbir sıkıntı yaratmıyorlar. E, onun haricinde çevrim sıkıntısı yok. E, çok güzel bonuslar bizlere veriyorlar. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen hızlıca e, maçlara geçiyorum canlar. Siz de bu sırada videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İlk maçımız Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak Fenerbahçe Sivasspor karşılaşması. Şimdi canlar <clears throat> biliyorsunuz Fenerbahçe ilk maçta Sivas'ta berabere kalmıştı. Ligde de artık şampiyonluğu Galatasaray kaptırdı gibi duruyor. Sivasspor bu maçı kolay kolay bırakmayacaktır. Yine ellerinden geleni yapacaktır. Sivas'ta bu sene ligde yani açıkçası geçmiş senelere nazaran Rıza Çalımbay'da etkisiz kaldı. Fenerbahçe yıllardır kupa kupaya hasret. Ben Sivas'ın her ne kadar çabalaşsa da ben burada Fenerbahçe'nin artık bu kupayı bırakacağını düşünmüyorum. Net bir şekilde bir net bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Yani zorlanacağını açıkçası düşünmüyorum. Kendi evinde burada kazanacaktır diye düşünüyorum. Şöyle hemen Sizlere önereceğim tercih burada. Şunları kapatalım bir. Ee, sizlere burada önereceğim tercih, eğer yetiyorsa maç sonu bir ve bir buçuk üstü direkt alın geçin. bir kırk oranı var. Ama yok bana yetmiyor diyorsanız handikap bir seksen beş, handikap biri alabilirsiniz. bir seksen beş çok ideal oranı var. Kesinlikle değerlendirmenizi öneririm. <clears throat> Geldik ikinci karşılaşma, karşılaşmamıza, Fiorentina Inter. Canlar biliyorsunuz Inter son maçta e, Napoli'ye üç bir mağlup oldu. Bizim de yine üç orandan üç buçuk gol üstünü verdiğimiz bir karşılaşmaydı. E, o maçın bir saniye şöyle girebilirsem. Bakın bu arada bir şey söyleyeceğim bu maçla alakalı. İlk yarısı sıfır sıfır bittiğinde bana küfür eden arkadaşlar vardı yorumlarda. Onlara da buradan selam olsun. Maç üç bir Napoli'nin galibiyetiyle bitti. altmış yediden sonra maç üç buçuk gol üstü oldu. Onu da söylemem lazım. Ha, tabii ki de zorla, zorlandılar. Maç istediğim gibi gitmedi. Sonuç olarak e, biz üç oranı cebimize koyduk. Bunun için de gerçekten ayrıyetten mutluyum. E, geldik Fiorentina Inter maçına. Dediğim gibi. Canlar burada şunu söyleyeyim. Inter'in ben Fiorentina'ya göre e, bir adım önde olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmada. Fakat kazanma taraftarına e, emin pek emin değilim. Yani kazanma tarafına gitmenizi önermem. Gollere gitmeniz burada çok daha doğru olacaktır. Ben burada e, Inter'in iki golünü ya da toplam gol iki üçü sizlere önermek isterim. Inter iki tane atsa bile daha fazla yemeyecektir. Ya bir birlik ya iki sıfırlık, belki zorlarsa iki birlik bir skor çıkabilir bu karşılaşmada. Ee, <clears throat> yani yüksek oran isteyenler için yüksek oran isteyenler için yani burada üç buçuk altında maç sonu iki yapabilirsiniz. Bakın riskli tercihtir bu, onu da söylüyorum. Abi ideal tercihlere giderseniz burada iki üç golü alırsınız. Yani Inter'e güveniyorsunuz. Deplasman bir buçuk üstü yine aynı şekilde burada alabilirsiniz canlar. Onun da oranı bir seksen dört. Bu maçı da bu şekilde geçtik. Geldik Villarreal Cadiz. <clears throat> Canlar İspanya'da kümede kalma yarışı devam ediyor. Çok zor bir karşılaşma olacak. Onu söyleyeyim. Villarreal'in burada kendi evinde e, şöyle söyleyeyim, kazanması lazım da lazım değil de zaten artık ligi kaçıncı sırada bitirecekleri belli diyebiliriz. Ee, burada önemli olan Cadiz küme düşmeyi oynuyor biliyorsunuz. Ben burada Cadiz'in puan almak için bir gol E, yani atmak zorunda. Atamazsa Villarreal kesinlikle gol bulur bu maçta. Yani bu, bu maç bir sıfır Cadiz'in üstü, e, yani Cadiz'in galibiyeti falan bitmez. Yani Cadiz atsa <clears throat> atarsak bu maç kesinlikle K G var. Ben bunun riskine girerim. Bunun riskine girerim. Ee, oranı da bakın şu an iki buçuk üstün oranı bir kırk altı görünce e, bir elli sekizmiş. Ben daha yüksek bekliyordum şahsen bu karşılaşmaya bir yetmişlerde falan bir oran bekliyordum. Yani risk de pek değilmiş. Yani biraz çekme yapıyorlar. Bu maçın hakkı bir yetmiş falandır. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi e, Cadiz'in ligde kal, e, kalma durumuyla alakalı oranı biraz daha düşürmüşler. bir elli sekiz yine ideal bir oran değerlendirebilirsiniz. Yine iki buçuk üstü de zorlanır ama değer mi? Bence değmez. Maç bir birde biterse şaşırmam yani. bir kırk altıdan iki buçuk üst bekleyeceğime bir elli dörtten bir elli sekizden K G varı beklerim. Çok daha mantıklı. <clears throat> Geldik Real Betis Getafe karşılaşmasına. Yine bu da ona benzer bir karşılaşma. Lakin Getafe'nin biraz daha e, Cadiz'e göre daha rahat oynayacağı bir karşılaşma. Betis'in zaten bir hedefi yok kesinlikle artık. Ligi burada bitirdiler. altıncı sırada. İşte önemli olan burada Getafe'nin oyunu. Ben burada Getafe'nin e, bir sürpriz çıkaracağına inanıyorum. Yine Espanyol'u size söylemiştim yine geçen hafta. Pardon bir saniye. Espanyol'u geçen hafta söylemiştim sizlere kazanacak diye. üç puanı da aldı cebine koydu. Sürpriz vermiştim üç orandan Espanyol'un galibiyetini. Yine o da geldi. bir altmıştan çifte şansı o da geldi. Yani tertemiz bir gün geçirmiştik pazar günü. Pazar ya da cumartesi tam hatırlamıyorum. Günler karıştı. Bu maç hakkında da yine sizlere sıfır iki çifte şansı Getafe'nin, tabi zor bir karşılaşma onu da söyleyeyim. Ee, Getafe'nin burada bir puan çıkarabileceğini düşünüyorum. En azından hatta bir beraberlik kesinlikle burada e, denenebilir. iki seksen birden güzel bir oranı var. Bence burada alınabilir. Ee, yine burada yine iki üç gol değerlendirilebilir canlar. Karar sizde. Ben ideal ve alternatif tercihlerimi veriyorum. Gerisi sizde. Haberden Miran karşılaşmasıyla devam edelim. Canlar günün Excel maçlarını da yine e, Telegram gruplarında paylaşıyorum. Excel maçlarını bilmeyen, yani Excel nedir, nasıl kullanılır bilmeyenler şu an kartlar kısmında Excel'in kullanım videosu ve Excel'e nasıl sahip olabileceğiniz hakkında bir videom var. Ona da ulaşmak için sağ üst köşeden kartlar kısmında videoyu bulabilirsiniz ve izleyebilirsiniz canlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi geldik Haber'den Miran karşılaşmasına.
Dostlar, burada direkt kesinlikle gollere yöneleceğiz tabii ki de. E, güzel bir karşılaşma olacaktır. Hareketli, zaten kendi aralarında oynanan karşılaşmalar hep bol gollü güzel karşılaşmalar olmuş. İkisinin de herhangi bir hedefi yok. E, burada yine zevkli güzel bir karşılaşma olur. iki buçuk üstün oranı burada bir altmış üç ideal bir oranı var. Yine burada değerlendirebilirsiniz bu tercihi de. A E K P A O K çok zor bir karşılaşma. Yine de ben final olduğundan dolayı burada aldım. Şimdi iki tercihim var burada. Onu söyleyeyim. Bir yüksek oran, bir ideal tercih. Ee, tabii ki de sistem kuponlarında riskli olan tercihi değerlendirebilirsiniz. Ee, yüksek oranı değerlendirebilirsiniz. Benim sizlere burada ideal oranı net bir şekilde önce ideali söyleyeyim. K G vardır. Net bir şekilde geçin alın. bir yetmiş dokuz tertemiz oranı var. Burada başka hiçbir tercihe yönelmeyin kesinlikle ideal olarak. Riskli tercihim ise ben burada P A O K tarafına iki gol düşünüyorum. P A O K kontra ataklardan çok iyi geçiş hücumu yapan, e, oyuncuları var. Ve ben burada P A O'nun iki gol bulmasını bekleyeceğim yüksek orandan. Oranı da güzeldi. üç otuz bir. Tertemiz oranı var. Sizlere de öneriyorum canlar. üç otuz birden bu tercihi de değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da bu şekilde geçelim. Ama dediğim gibi öncelikli tercihim K G var burada. Ve geldik Djurgården Häcken karşılaşmasına. Canlar, Häcken son maçta Malmö ile iki iki berabere kaldı. Djurgården da kendi evinde iki sıfır kazanmasını bildi. Güzel bir karşılaşma yine olacaktır. Onu söyleyeyim. K G var yine burada gelmesi muhtemel bir tercihtir. Şöyle hemen oranı da sizlere söyleyeyim. K G varın oranı bir otuz yediymiş. Yani burada K G var'a gireceğime, K G var'a gireceğime iki buçuk üste girerim bir kırk ikiden. Bu maçta yine iki buçuk üste olması muhtemel bir karşılaşma. E, hatta bu maça girmenizi fazla önermem. Zaten M B S iki açılmış. Dediğim gibi ben o maçları analiz ettikten sonra oranlara burada bakıyorum ve şahsen garibime gitti. Bu düşük oranlara şaşırdım biraz. Bu maçı böyle kapatalım. Hatta hiç analiz etmemiş gibi yine isteyenler iki buçuk üstü veya K G varı alabilirler. Ama ben bu oranlardan K G varı ve iki buçuk üstü değerlendirmiyorum. Beni bilenler bilir zaten.
Bugünlük benden bu kadar canlar. Bugüne kupon vermiyorum. Telegram grubunda paylaşacağım kuponu. E, haberiniz olsun. Dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan yine e, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmediyseniz de videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. ONWİN'in linki şu an e, ekranlarınıza çıkmıştır. İsterseniz e, direkt kayıt olarak yüz bir T L'lik deneme bonusunu da değerlendirebilirsiniz. E, Telegram grubunda linki aşağıda hem yorumlarda hem açıklamalarda aramıza katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.